Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, İtalya Dünya Kupasına katılsaydı ne olurdu? Yani Portekiz yerine katılsaydı ne olurdu çekeceğiz. Hadi ilk maçımızla başlayalım. İtalya Gana. iki sıfır yeniyoruz. İşte ilk maçlar. İkinci maçımız Uruguay İtalya deplasmandayız. Daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın ve üç iki kaybediyoruz. Üçüncü maçımıza geçiyoruz. Yine Kore İtalya deplasmandayız. üç bir yeniyoruz. İşte üçüncü maçtan sonrası grubumuzdan altı puanla ikinci çıkıyoruz. Son on altıdaki rakibimiz Brezilya. Brezilya'yı Immobile'nin tek golüyle deplasmanda yeniyoruz. Yarı finaldeki rakibimiz İspanya. Deplasmanda İtalya ile çeyrek final maçımız. iki sıfır kaybedip turnuvadan eğleniyoruz. Maalesef. İtalya elendi. İşte oyuncu isteklerimize İtalya'dan gol krallığı, asist krallığı ve gol yemeyen maç. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, abone, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.